Mazlum Gazze, milyonlar katledilirken, kadınlar, bebekler, yaşlılar öldürülürken, dünyanın gözü önünde insanlık ölürken siz bol bol hamaset yaptınız. Kınadınız, lanetlediniz ama somut bir adım atmadınız. Kürecik Üssü'nü kapatmadınız. İncirlik Üssü'nü kapatmadınız. Ticareti kesmekte bile tereddüt ettiniz. İsrail'e petrol ulaştıran boruların vanalarını kapatmadınız. Gazze ile ilgili olarak lafta kaldınız, edebiyatta kaldınız, hamasette kaldınız, sınıfta kaldınız, sınıfta kaldınız. Gazze olayları karşısında her zaman söylediğimiz gibi kuvvet ve kudret sahibi Amerika ve İsrail değil Cenab-ı Allah'tır diyen Erbakan hocamızın duruşunu sergileyemediniz. Ama biz size söz veriyoruz. Türkiye'yi yeniden saygın, ilkeli, güven veren bir dış politikaya kavuşturacağız. Şahsiyetli bir dış politika. D8'i canlandıran, D60 hedefine adım adım yürüyen bir dış politika. Kıbrıs'ta kardeşlerimizi savunan, Doğu Türkistan'da haklarımızı koruyan, Keşmir, Arakan, Gazze ve Doğu Türkistan'da mutlaka mazlumların yanında duran, komşularıyla barışık olan bir dış politika. Dünyada saygınlık kazanan, sözüne güven duyulan bir Türkiye. Bağımsız, eğilip bükülmeyen, şahsiyetli, Erbakanca bir dış politikayı hayata geçireceğiz inşallah. Erbakanca bir dış politika.